Merhaba değerli dostlar. Bugün İzmir Menderes Tekeli Mahallesi'ne geldik. Yeni bir bölgeye geldik. Burada bulunan 3 tane köşe konumlu arsamızın tanıtımını yapacağız sizlere. Evet, yanımda değerli iş ortağım Orhan Bey var. Orhan Bey buraların, bu arsaların yetkili sorumlusu. Orhan Bey, bu arsalarımız kaçar metrekare oluyor?
Birinci arsamız 662 metrekare.
Evet.
%50 imar var. İstenirse iki kattan çok civarda gördüğünüz gibi villalar var.
Evet.
Güzel bir villa yapılır. Tabana 150 metreden tutup 2 metrekare iki katlı olarak yapabilir.
Çok güzel. Peki bu 3 arsamızda da aynı şekilde mi?
Aynı şekilde.
Evet. Değerli dostlar, bu 3 arsamızda İzmir Menderes Tekeli Mahallesi'nde olup İTOP Organize Sanayi'nin tam karşısındadır. Gerçekten değerli bir konumdadır. Bu arsalarımız imarlı olup buraya villa da yapabiliyorsunuz. İsterseniz normal daire de yapabiliyorsunuz.
Hemen çıkış ana cadde.
Evet.
Dolmuş otobüs geçiyor. Yani çok süper konumda. Konumları da yüksek, manzaralı.
Çok güzel, harika. Bu Tekeli Mahallesi'ndeki bu lokasyonda olan arsalarımızı satın almak isteyen dostlarımızı, arkadaşlarımızı bizlerle, Orhan Bey'le ve Varna Gayrimenkul Ofislerine iletişime geçmesini tavsiye ediyorum. Bizleri takipte kalın. Hoşça kalın.